Evet değerli arkadaşlar, olasılık konumuzun son videosu olan olasılık dört konu çalışma sorularıyla tekrar karşınızdayız. En son anlattığımız kısım ve biraz da genel anlamda sorularımızla bu kısmını da bitireceğiz. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili anlattığımız K Ç S videosunda olduğu gibi bir istatistiksel sütun grafik sorusu koymak istedik buraya. Bakın, grafikte bir torbadaki bilyelerin renklerine göre dağılımları verilmiş. Turuncudan altmış tane var. Turuncu bilyeden altmış tane var. Mor bilyeden kırk tane var. Yeşil bilyeden seksen tane var. Pembe bilyeden yirmi tane var. Bir önceki sorudan farklı olarak bakın burada bilye sayısını adet olarak verdiği için yüzdeyi kullanmayacağız. Dikkat edin. Tüm bilye değerlerini toplayacağız. İsterseniz hemen bir evrensel kümemizin eleman sayısını bulalım. Şu anda bizim ilgilendiğimiz kümenin evrensel kümesinde seksen, altmış, kırk ve yirmi. Yani arkadaşlar anlayacak olduğunuz üzere iki yüz tane elemanımız var burada. iki yüz elemanlı bir küme üzerinde olasılık hesaplayacağız. Bizden ne istiyor? Mor veya pembe. Hemen arkadaşlar yazalım. Moru M harfiyle temsil edelim. Pembeyi de P harfiyle temsil edelim. Bakın veya bağlacı. Burası çok önemli arkadaşlar. Mor veya pembe seçilme olasılığını hesaplayacağız. Hatırlayacak olursanız veya bağlacıyla yazılmış olasılıkta birincinin bakalım mor, mor olma durumu artı pembe olma durumu eksiydi. Burası çok önemliydi. Buradan elimde gelebilecek mor veya ve pembe olan durumun olasılık değerini de buradan çıkartmam gerektiğini söylemiştim arkadaşlar. Şimdi hesaplamasına bakalım arkadaşlar. Mor olasılığına bakalım. Elimde kırk tane mor var arkadaşlar. kırk bölü iki yüzdür. Buradan kırk tane mor bilye bulunan toplam iki yüz tane bilye arasından mor bilye seçme olasılığını görüyorsunuz. Şimdi pembe renkli olan bilyelere aynı işlemi yapalım arkadaşlar. Bakın dikkat edecek olursanız pembe bilyelerimiz tablomuzda yirmi ile gelmiş. Demek ki iki yüz tane bilye içerisinden yirmi adet pembe varsa pembe seçme olasılığımızda böyle alacağız. Konu anlatımında anlatmıştık, üzerinden geçmiştik. Değerli arkadaşlar, burada hem mor hem de pembe renkli bir bilye olduğu bilgisi yok. O zaman kesişim kümesinde eleman olmadığı için bu kısmın olasılığını sıfır olarak, imkansız olay olarak alacağız arkadaşlar. Gerekli işlemleri yapacak olursak iki yüz ortak paydasında altmış bölü iki yüz. Biraz daha göze hoş görünsün arkadaşlar.
Sıfırları götürüp şurada bir ikiye bölecek olursak, dikkat edecek olursanız üç bölü on çok temiz bir şekilde istenen olasılığımızı buluruz arkadaşlar. Yani olasılık sorularında önce istenen durumla ilgili biraz kafa yorup istenen durumun denklemlerini yazmak daha mantıklıdır arkadaşlar. Gene sözel bir sorumuz. Bir basketbolcu maç öncesi yaptığı antrenmanda yüz yirmi atıştan kırk beşini kaçırmıştır. Bakın bize bilgi veriyor. Burada bir bilgi var. Aynı performansla üst taraftaki satıra uygun olarak maça çıktığında attığı iki atıştan birincinin basket olma, ikincinin olmama olasılığını soruyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Dikkat edecek olursak şu anda birinci atışın basket olma durumunu şöyle sembolize edelim. Ardından ikincinin basket olmama durumunu da şöyle sembolize edelim. Birinci atışımız basket olsun, ikinci atışımız basket olmasın. Şu anda benden bu olayın olasılığı istenmekte. Bakınız V bağlacı ile ilgili anlattığımız daha önceki dersleri atacak olursak ilgili değerleri tek tek bulup çarpmak suretiyle cevaba ulaşacağımızı söylemiştik. Şimdi bana verilen bilgi üzerinde arkadaşlar kırk beşini kaçırmışsa yüz yirmi atışın kırk beş tanesini kaçırmışsa bu adam yetmiş beş atışta sayıya ulaşmıştır. İlk atışında basket olma yetmiş beş adet bunu sağlayan değer var. Tüm evrensel kümemiz zaten soru üzerinde sabit. yüz yirmi atış üzerinden. Birinci atışın basket olma olasılığı bu. Hemen ikinci atışa geliyorum. Bunlar birbirine bu şekilde V bağlacıyla bağlandığı için çarpma şeklinde geliyor. Basket olmama, kaçırdığı değerler üzerinden çalışacağız arkadaşlar. İkinci atışın kaçırmış olma, basket olmama olasılığını da gördüğünüz gibi bu şekilde çok net bir şekilde yazarız arkadaşlar. Sorunun bizden istediğini modelleyip daha sonra işlemsel kısmına geçmek her zaman olasılık konusunda sizin avantajınızdır arkadaşlar. Hesap yapalım. Değerli arkadaşlar, şimdi şurada beşe bölersek on beşe bölelim. Şöyle bir şey görüyorum. on beşe bölelim. on beş bölü altmış dört. Birinci atışın sayı olduğu, ikinci atışın sayı olmadığı durumların olasılığıdır arkadaşlar.
Evet, gene bakın son zamanlarda <clears throat> karşımıza çok gelen tablo üzerinden bir soru tipi ve gene anlattığımız son kısımla ilgili bir deneysel olasılık. O zaman deneysel olasılık sorusuysa arkadaşlar bu soruda bize sorduğu durumla ilgili bilgileri bu tablo üzerinden yorumlayacağız. birden on ikiye kadar sayılar eş kartlara yazılıp bir torbaya atılıyor. Torbadan ard arda ve rastgele otuz defa kart çekilip gelen sayılar tabloya not edildikten sonra torbaya bırakılıyor. Bakın not etmiş. bir bir defa, iki iki defa, üç bir defa, dört üç defa şeklinde, on iki ise dört defa bu torbadan alınan bilyelerde, kartlarda karşımıza çıkmış. Bu deneye göre torbadan çekilen otuz birinci kartın üzerinde çift sayı bulunma olayının deneysel olasılığını soruyor. Deneysel olasılık neydi arkadaşlar? Deneysel olasılık yapılan deney sayısının kart çekme, bilye çekme vesaire yapılan deney sayısı paydada bizden istenen durumlar, yani çift veren durumları sorduğu için çift veren durumların sayısını tüm deney sayısına bölerek deneysel olasılığa ulaşacağız arkadaşlar. Şimdi dikkat edecek olursak yapılan olayın deney sayısının otuz olduğunu hemen çok net bir şekilde görüyorum arkadaşlar. otuz tane kart çekmiş. Çift veren durumlara bakıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın. Çift veren durumlara dikkat edecek olursak şurayı alacağız. Bunlar gelen sayıların kendileri. Kaç tane çift sayı geldi? İşte on ikiden dört tane gelmiş. Çift olduğu için aldım. Geçtim bunu. ondan dört tane gelmiş. Geçtim bunu. sekizden bir tane gelmiş. altıdan üç tane gelmiş. dörtten üç tane gelmiş. Ve nihayetinde ikiden iki adet gelmiş. Yani çift gelen durumların sayısının toplayacak olursak dokuz, on, sekiz, on yedi farklı şekilde geldiğini, deneysel olasılıkta yapılan deney sayısının paydaya geleceğini söylediğimizden dolayı istenen olasılığımızı, deneysel olasılığımızı on yedi bölü otuz olarak çok net bir şekilde hesaplamış oluruz arkadaşlar. Evet. Bir diğer soruda gene bize bir tablo veriyor. Bu tablo belediye otobüsünün ilk durakta binen yolcuların cinsiyetlerine göre dağılımlarını veren bir Tablo olarak görüyorum. Bakın birinci seferde yirmi erkek biniyor, otuz kadın biniyor. İkinci seferin tamamında on erkek biniyor anladığım kadarıyla, evet. Bu şekilde gidiyor. Bu tablodaki verilere göre beşinci seferinde, beşinci seferinde ilk duraktan yolcular bindikten sonra otobüsten rastgele seçilen bir kişinin erkek olma olasılığını soruyor arkadaşlar. Yapmamız gereken erkek olma olasılığına göre toplam erkek sayısını alacağız. Bakın burada erkek olma olasılığını sorduğunu yazalım. Toplam erkek sayısını alacağız. Bunu arkadaşlar deneyimize katılan toplam insan sayısına böleceğiz. Bu kadar açık. Şimdi toplam erkek sayımıza bakalım arkadaşlar. Şuradayız gördüğünüz gibi. yirmi, on, on ve on beş. Dikkat edecek olursak elli beş tane erkek yolcu olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer durumda elli beş tane erkek vardı, unutmayınız. Kadın yolcularımızı sayalım. Bakın dikkat edecek olursanız arkadaşlar burada altmış beş tane de kadın yolcumuz var. O zaman buraya toplam yolcu adedini alırsak bakalım elli beş bölü yüz yirmi. Her zaman bir sadeleştirme varsa yapmanız taraftarıyız arkadaşlar. beşe bölecek olursanız değerli dostlar on bir bölü yirmi dört sorunun bizden istediği olasılık olarak hesaplanacaktır arkadaşlar. Evet, gene evet gene beş alt maddesi olan güzel bir soru. Gene burada bir tablo üzerinden bilgiler vermiş. Hemen bakalım arkadaşlar. Kutuda bulunan lambaların renklerine göre mavi bozuk olan bir tane, mavi sağlam olan iki tane, sarı bozuk iki tane. Tablonun yorumlaması bu şekilde arkadaşlar. Mesela şeffaf şekilde bozuk görüyorsunuz iki tane arkadaşlar. Şeklinde bilgiler verilmiş. Ard arda çekilen iki lambadan ikisinin de bozuk olma olasılığını soruyor arkadaşlar. Şimdi iki lamba alıyoruz. Bozuk olmasını istiyoruz. O zaman biz önce hiçbir şart olmadığı anda kaç tane bozuk lambamız olduğunu hesaplayalım. Bakın arkadaşlar üst satırda dikkat edecek olursanız beş tane lambanın bozuk olduğunu görüyorum. Sağlam sağlam olan lambalarımı sayıyorum arkadaşlar. on tane lambanın da sağlam olduğunu görüyorum. Bu işlem bana aynı zamanda deneyimde on beş tane lambanın olduğunu da veriyor. Şimdi arkadaşlar buradan iki tane bilye, pardon iki tane lamba alıyorum. İkisi de bozuk.
İkisinin de bozuk olma olasılığına A olayı diyelim. Buradan esinlenelim. beş tanesinin iki tanesi bozuk olabilir. Seçim buradan yapabilirsiniz. Evrensel kümemiz ise on beşin ikili kombinasyonuna gelir arkadaşlar. beşin ikili kombinasyonunu hemen hesaplayalım. Anlattığımız pratik yoldan on şekilde bunu hesaplayabiliyoruz. on beşin ikilisini hesaplayalım arkadaşlar. on beş, on dört, iki, bir. on beş ile yediyi çarpacak olursanız arkadaşlar da yüz beşte bunu buluruz arkadaşlar. İstenen olasılık on bölü yüz beş şeklinde. Şurada bir hatamız olmasın. Evet. Basit bir sadeleştirme yapmak isterseniz onu beşe bölün ikiye. yüz beşi beşe bölün. iki bölü yirmi bir verilen bilgiler üzerinden ikisinin de bozuk olma olasılığı diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi evrensel kümenin on beşin ikili kombinasyonu olduğunu her soruda hesaplamayalım. Onun yüz beş olduğunu buradan alalım. Şimdi diğer olasılığımıza bakalım arkadaşlar. İkisinin de sağlam olma olasılığını soruyor. Arkadaşlar sağlam olan bilyelerimize bakalım. Ona da B olay diyelim. Sağlam bilyelerden iki tane çekeceğiz. Unutmayınız bunu. Onun ikili kombinasyonu. Evrensel kümemiz on beşin ikili kombinasyonu zaten burada hesapladığımız gibi sabit kalacak. onun ikili kombinasyonunu üşenmeden şurada bir hesaplayalım arkadaşlar. Neydi pratik metot? ondan geriye, ikiden geriye kırk beş tane istenen durum var. yüz beşte evrensel kümemizde arkadaşlar. Burada on beşe bölerseniz üç, on beşe bölerseniz yedi. İstenen olasılığımızı üç bölü yedi olarak buluyorum arkadaşlar. Şimdi biraz da işler galiba çetrefilli hale geliyor. Dikkatli okuyalım. Birincisinin mavi, ikincisinin sarı olma olasılığını soruyor. Bakın burada, burada bozuk ya da sağlam olarak alt bir kümeye, alt bir başlığa girmiyor. O zaman yapmam gereken mavi olandan bir tane seçmek üçün birli kombinasyonudur. Genel olayıma C olayı diyeyim. Mavilerden bir tane seçtim. Yani üçün birli kombinasyonu. Aynı mantık sarıya geliyorum arkadaşlar. üç tane mavi olduğu gibi bakın burada da beş tane sarı lambamız var. Hemen oradan bir tane sarı lamba seçiyorum dikkat edecek olursanız. Evrensel kümemiz on beşin ikilisi zaten sabit bir değer. Birli kombinasyon alırken direkt üst tarafları alacağımızı söylemiştim. üç kere beş on beş. Burada neydi arkadaşlar? yüz beş. Direkt bunu on beşe bölerseniz bir bölü yedi C maddesinin istenen olasılığı olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Devam edelim.
Tempolu bir şekilde bakın ne diyor? İkisinin de şeffaf olma olasılığını soruyor arkadaşlar. Yapmamız gereken şeffaf ampullerle çalışmak. yedi tane ampulümüz arkadaşlar şeffaf diyerekten nitelendirilmiş. O zaman buna D olayı diyecek olursam yedi tane şeffaf olan lambadan iki tanesinin seçilme olasılığı durumları yedinin ikilisi on beşin ikilisi şeklinde gelecek arkadaşlar. yedinin ikili hatırlayın, üşenmeyelim arkadaşlar. yedinin ikilisi için çalışalım. Pratik metot buydu. iki tane geriye, sonra paydadakinden ardışık olarak geriye gidecek olursanız yirmi bir tane burada durum var arkadaşlar. on beşin ikili kombinasyonunu ezberle buradan direkt yazabiliriz. Bakın direkt yirmi bire bölerseniz istenen olasılığı bir bölü beş olacak şekilde buluyorum arkadaşlar. Bakın olasılık ya da permütasyon sorularında seçilecek nesnelerin yerlerinin, bakın birincisi ikinci şeklinde yerlerini bize bilgi olarak vermiş. Bu soruya gelelim şimdi. Birincinin şeffaf. Birincinin şeffaf olarak, ikincinin sarı istiyor. Şeffaf sağlam, sarı bozuk. Dikkat edelim. Şeffaf sağlama bakalım arkadaşlar. Şeffaf sağlam beş eleman var burada. Dikkat edelim. İkincinin sarı bozuk olan, burada ise sarı ve bozuk olan iki eleman var arkadaşlar. Seçimlerimizi bundan yapacağız arkadaşlar. İstenen olasılığa E diyelim. Burası on beşin ikilisi değişmiyor. Bakın şeffaf sağlam olan beş tane ampulden, şeffaf sağlam olan beş tane ampulden birini seçelim. beşin birli kombinasyonu. Sarı bozuk olan iki tane sarı bozuk olan iki ampulden birini seçelim. ikinin birli kombinasyonu. Alt kısımları bir olduğu zaman direkt değerlerinin üst tarafları olduğunu söylemiştim. on beşin ikili kombinasyonu yüz beş. Direkt burada şöyle yazmak istedim çünkü işlemler daha net geldi. İstenen olasılığın iki bölü yirmi bir olacağını çok güzel bir konu tekrarı gibi yaptık arkadaşlar. İkili, üçlü bir şekilde bir tablo üzerinden istenen durumlarla ilgili olasılıkları hesapladık arkadaşlar. Bir diğer sorumuz. Gene arkadaşlar son yıllarda deneme sınavlarında ve soru bankalarında karşımıza çok gelen bir soru tipi. Şimdi on beşten küçük tek sayılar diye bir A kümesi var. İsterseniz hemen on beşten küçük olan A kümemizi yazalım. on beşten küçük tek sayılarımızı bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beşten küçük diyerekten net bir ayrım yapmış.
yirmiden küçük asal sayıları B kümemiz olarak almış. Şimdi bunları yazalım. Alt kısma daha net bir şekilde bakacağız arkadaşlar. yirmiden küçük olan asal sayılarım iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi ve on dokuz arkadaşlar. Kontrol edelim yanlış olmasın. Evet. A birleşim B kümesinin elemanlarından biri. A birleşim B'yi yazalım arkadaşlar. A birleşim B kümemiz her iki kümenin bileşim kümesi. Yalnızca bir aldığım elemanı bir daha almamaya dikkat edelim. yedi, dokuz, on bir, on üç. on üçten sonra zaten şu kısım otomatikman geliyor. Kontrol edelim. A birleşim B kümemiz bir, iki, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on yedi, on dokuz. Hatamız olmasın. A birleşim B kümesinden bahsetti. Bakın burada B fark A kümesi dedi. Arkadaşlar B fark A'yı isterseniz biraz kümeler teorisinden çalışarak hatırlayalım. B fark A kümesi şöyle bir gösterimle B'de olup A'da olmayanların B'de olup A'da olmayanların hatırlayacak olursak B fark A kümemiz X'lerden oluşur öyle ki X elemandır B, X eleman değildir A şeklinde, ister bu şekilde ister bu şekilde görsel yapabiliriz. Şimdi B'de olup A'da olmayan elemanları yazmak istiyorum arkadaşlar. B'de olup A'da olmayanlara dikkat edelim. Zaten şurada tekti. Çift olan adam otomatikman buraya gelir. B'de olup A'da olmayan dediğine göre. Bakın on üçten sonraki adamlar da çok net bir şekilde B'de olup A'da olmayan adamlar olarak karşımıza geliyor. Şimdi tüm sorunun yorumu, tüm sorunun bilgisi karşımda hazır. Olasılık olarak bizden ne istediğini okalım. A bileşim B kümesinden rastgele seçildiğinde bu elemanın B fark A kümesinden olma olasılığını soruyor. İstenen olasılığımıza A diyelim neyse. Bakın. B fark A'dan alabileceğim adamların sayısına dikkat edelim. üç tane. Buradaki eleman sayım üç tane. A birleşim B elemanlarından biri dediğine göre A birleşim B kümesinin elemanlarını sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İstenen olasılık kümeleri yazdığım için çok seri bir şekilde karşıma geldi. B fark A kümesinden alınan bir elemanın birleşim içerisinden alınma olasılığı. Bakın burada üç tane adam var. Burada on tane adam var. üç bölü on istenen olasılık değerini verecektir arkadaşlar. Bu videomuzda arkadaşlar on birinci sınıf olasılık konusunu bitirmiş oluyoruz. Herkese iyi günler diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.